Bedesten yapısı, yemek müzesi, Oba Medresesi.
Milliyetçi Hareket Partisi Alanya İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan, tek aday olduğu kongreden ilçe teşkilatının güçlenerek taze kanla çıkacağını söyledi. Türkdoğan, istikbal için birlik, istiklal için dirlik, kazanan Türkiye olacak şiarıyla liderimizin emir ve talimatları doğrultusunda başlamış olan kongre süreçlerimizin M H P'ye, camiamıza ve Alanya'mıza hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum temennisinde bulundu.
Milliyetçi Hareket Partimiz Antalya teşkilatları noktasında kongre takvimini başlattı ve Allah nasip ederse bu pazar günü yirmi yedi Eylül pazar günü son ilçe kongremiz Alanya İlçe Kongresi ve Gazipaşa İlçe Kongrelerimizde de sonlanacak. Ardından il kongremizi gerçekleştireceğiz. Her ne kadar içinde bulunduğumuz Covid on dokuz salgın tedbirleri nedeniyle biraz daha böyle buruk yapacak olsak da Milliyetçi Hareket Partisi Alanya İlçe Teşkilatımıza yaraşır şekilde sağduyu ve coşkuyla gerçekleştireceğimize inanıyorum. Bu vesileyle buradan bütün partililerimizi yürekten, gönülden selamlıyoruz. Gönül isterdi ki bütün Alanya halkıyla kucaklaştığımız, bütün vatandaşlarımızı konuk ettiğimiz bir kongre süreci yaşamak isterdik. Ama maalesef içinde bulunduğumuz pandemi şartları dolayısıyla sadece delegelerimizin, davetli misafirlerimizin katılımlarıyla gerçekleştirecek olduğumuz bir kongremiz var.
Türkdoğan, pazar günü saat onda Zimbitlik mevkiinde bulunan Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleşecek kongrenin büyük bir olgunlukla yapılacağını söyledi.
Bu vesileyle ben kongremizin bir kez daha hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün itibariyle de kongre delegasyonumuzun, delege listemizin askı süresinin üçüncü günü inşallah saat beşte de delege listemizi askıdan indireceğiz. İlçe seçim kurulumuza teslim edeceğiz. Artık bundan sonraki süreçte de pazar günü sabah saat onda Alanya Zimbitlik mevkiinde bulunan Atatürk Kapalı Spor Salonumuzda kongremizi büyük bir vakar ve olgunlukla gerçekleştireceğiz. Teşekkür ediyorum.